İki eski arkadaş Nikolaev istasyonunda karşılaştılar. Bunlardan biri şişman, öbürü zayıftı. Şişman olanı az önce gar lokantasında karnını doyurmuştu. O yüzden yağlı dudakları olgun iki vişne gibi parlıyordu. Pahalı İspanyol şarabı ve portakal çiçeği kokusu yayılıyordu çevresine. Zayıf olansa henüz yeni trenden inmişti. Valizlerle, bohçalarla, karton kutularla yüklüydü elleri kolları. Onun ağzından da jambon ve kahve telvesi kokusu yayılıyordu. Adamın arkasında uzun çeneli, sıska bir kadınla uzun boylu, gözlerini kısarak bakan, gözlüklü bir lise öğrencisi başlarını uzatmış bakıyorlardı. Zayıf adamın karısıyla oğluydu bunlar. Şişman zayıfı görünce, "Aa, Porfiri!" diye haykırdı. "Bu sen misin? İki gözüm, görüşmeyeli yıllar geçti." Zayıf apışıp kalmıştı. Mişa, aziz dostum, çocukluk arkadaşım benim. Nereden çıktın böyle? İki dost kucaklaştılar. Üç kez öpüştüler. Yaş dolu gözlerini birbirlerine diktiler. İkisi de hoş bir şaşkınlık içindeydiler. Sarılıp öpüşmeden sonra zayıf olanı, "Ah sevgili dostum," dedi. "Doğrusu karşılaşacağımızı hiç tahmin etmezdim. Bu ne güzel rastlantı. Dur sana şöyle bir bakayım. Gene eskisi gibi yakışıklısın. İçten bakışlarında, şıklığında hiç değişmemiş. Hey ulu tanrım, bakın şu işe. Nasılsın? İyi misin? Zengin misin? Evlendin mi? Gördüğün gibi ben evliyim. Bu benim hanım Louisa. Kızlık soyadı Wanzenbach'tı. Lüteryen bir aileden gelme. Bu da oğlum Nathanael. Lise 3 öğrencisi. Nathanael, bu bey benim çocukluk arkadaşımdır. Liseyi birlikte okuduk. Nathanael biraz düşündü. Şapkasını çıkardı. Liseyi birlikte okuduk, diye sürdürdü konuşmasını zayıf olanı. Mişa, anımsıyor musun? Seninle nasıl alay ederlerdi? Okulca dağıtılan kitabı sigarayla yaktın diye sana Herostrat adını takmışlardı. Bana da arkadaşlarım arasını bozduğum için Efiyalt diye takılırlardı. <laughs> Çocukluk günleri ne güzeldi. Korkma Nafanailciğim, sokul arkadaşımın yanına. Ya işte bu da karım. Kızlık soyadı Wanzenbach, Lüteryendir. Nathanael bir an düşündükten sonra babasının arkasına gizlendi. Şişman, sevinç dolu gözlerini arkadaşından ayıramıyordu. Anlat bakalım. Nasılsın? Neler yapıyorsun? Görevin nerede? Hangi rütbedesin?
Memurluktan başka ne yapabiliriz ki? 7. dereceden denetçi görevindeyim. Bir de Stanislav nişanım var. Aldığım aylık yetersiz ama yetiştirmeye çalışıyoruz. Ayrıca karım müzik dersleri veriyor. Ben de ağaçtan sigara küllüğü oyup satıyorum. Tanesi 1 rubleden gidiyor. Çok güzel kül tablalarıdır. 10 taneden fazla alana anlıyorsun ya, biraz indirim yapıyorum. Yuvarlanıp gidiyoruz işte. Başkentte görevliydim. Şimdi de buraya. Aynı bakanlığa bağlı dairede kısım şefliğine atandım. Sen hangi görevdesin bakalım? Epey üst rütbelere yükselmişsindir sanırım. Daire amiri falan. Şişman, hayır dostum, daha yüksek, dedi. Bakanlık müsteşarıyım. Nişanım da var. Çift yıldız. Zayıf birden sarardı. Dondu kaldı. Sonra biraz toparlanarak yüzüne çarpık bir gülümseme yayıldı. Aynı anda da gözlerine kıvılcımlar çaktı. Bunun ardından ezildi, büzüldü, kamburlaştı, ufaldı. Karısının çenesi daha bir sivrildi. Oğlu Nafanail hazır ola geçti. Dik yakalı setresinin bütün düğmelerini ilikledi. Beyefendi hazretleri, bendeniz çok memnun oldum. Nasıl desem ki çocukluk arkadaşım birdenbire bu rütbeye yükselmiş. <laughs> Şişman yüzünü buruşturdu. Bırak canım, bu tavırlara gerek var mı? Biz seninle çocukluk arkadaşıyız. Aramızda rütbenin önemi mi var? Zayıf daha bir ufalarak yılıştı. Aman efendimiz, öyle şey mi olur? Yüce kişiliğinize saygı göstermek bizim görevimizdir. Bizimle konuşmanız bile biz aciz kulunuz için büyük bir lütuftur. Beyefendi hazretleri, oğlum Nafanail, eşim Louisa, yani Lüteryen bir aileden cariyeniz. Saygılar sunarız. Şişman bir şeyler söyleyerek onlara karşı durmak istediyse de zayıfın suratı aşırı saygıdan, kölece duygulardan ötürü ekşimsi bir hal aldı. Berikinin neredeyse midesi bulandı. Zayıfın ezik tavırlarına daha fazla dayanamayacağı için başını çevirdi. Ayrılmak üzere elini uzattı. Zayıf uzatılan elin üç parmağını sıkabildiği yerlere dek eğilip Çinliler gibi kih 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 diye gülerek selam verdi. Yayvan bir gülümseme karısının bütün yüzünü kaplamıştı. Nafanail hazır ola geçip ayaklarını birbirine vurdu. Bu sırada şapkası yere yuvarlandı. Üçü de o hoş, büyük şaşkınlığın etkisi altındaydılar.